Selamun aleyküm. Aşkım baksana bana. Aşkım ağlarım ama. Aşkım baksana bana. Gelsin bakın.
Bak bir tane kız sana bakıyor.
Bana ne? Bana ne?
Senden hoşlandı mı yoksa ne oldu?
Bana ne tanımıyorum ben.
He?
Ben ben dil, dil atma, ben tanımıyorum.
Bak sana bakıyor ama ha.
Olabilir.
Merhaba de, merhaba de.
Merhaba de.
Merhaba de.
Merhaba.
Berivan merhaba de.
Merhaba, merhaba.
Nasıl Mehmet de yapar mısın?
Sağ ol vallahi ne olsun.
Ne yapar mısın anlamadım.
Hadi gelsin bakayım.
Merhaba de, merhaba.
Merhaba, merhaba. Hadi.
Ne var ne yok?
Hastalandım bot giymem. Gömlek diktir giyim giymedin. Hastalandım giymedin. Ne ayak? Gelsin bakayım.
Ya.
Aşkım baksana bana.
Kim söylüyor onu?
Var mı? Nazan Öncel. Yaz oraya Nazan Öncel.
Nereden aklına geldi bu sana?
Nazan ne bileyim vallahi geldi işte aklıma geldi. Eyvallah yemin ederim. Geldi aklıma geldi. Heh. Yaz oraya. Aşkım baksana bana. Nazan Öncel. Nazan Öncel. Nazan Öncel. Nazan Öncel. Nazan Öncel.
Nazan Öncel.
Nazan Öncel.
Nazan Öncel.
Aşkım baksana bana.
Nazan Öncel.
Aşkım. Heh.
Nazan Öncel.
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 Nazan Öncel. Nazan Öncel.
Ahmet sen dün burada yoktun dün.
He dün ben yok, senin harçlığını bıraktım ama ben.
Bıraktın vatandaşı bir burada sigara içiyordu.
Bak.
E, ben gördüm.
Bak.
Allah'tan ki dükkanı yakmadı amına koyayım. Dükkanı yakmadı burada.
Söyleydin burada.
Oturmuş pezevenk burada sigara. Allah'tan dükkanı yanmadı.
Bak.
Dükkanı yanmadı.
Bak.
Allah'tan ki dükkanı yanmadı.
E söyleseydim burada Ahmet yok, niye sigara içtin deseydin sen.
Ben karışmam. Ben karışmam ben.
E biz zaten kardeştik seninle.
Tam ne? Ben onu mu bekleyeceğim burada?
Yok kardeş sigara içme deseydin.
Ben karışmam.
Onun ismi Osman. Osman'a bir şeyler söyle.
Osman.
Osman de sigara içme lütfen de.
Osman sigara içme.
Dükkana sigara mı içilir de.
Osman dükkanda sigara mı içilir? Yaptınız beni pezevenk.
He?
Hadi aşkım gel, baksana bana.
Kimin pezevenk yaptı?
Aşkım baksana bana. Aşkım baksana bana.
Nereden geldi? Aşkım baksana bana. Bana mı diyorsun aşkım diye?
Aşkım baksana bana.
Bana mı diyorsun aşkım diye? Ya şu karnın hali ne kardeşim? Bir de balon gibi yapmışsın. Bu karnın hali ne?
Ne mi yemek yiyor işte.
Çok iğrençsin Mehmet sen, biliyor musun? Gerçekten. Şimdi...
He, he, he. Evet geldi. Evet.
Mehmet ne demek? Sakin ol.
Ne ayak? Ne ayak?
Seviyorsun ha dayı bu parçayı ha?
Evet.
Eller. Sadece.